Evet, birkaç cümle ile ayın on yedisini on sekizine bağlayan, yani pazarı pazartesiye bağlayan gece. Mevlid-i Nebi, viladet gecesi, Mevlüt değil, Mevlid-i Nebi, Mevlid, viladet, veladet değil, viladet. O geceden bahsetmek istiyorum. İnşallah fail hayır olur bu sene Efendimizin viladet gecesi yine pazartesi gecesine denk geliyor. bin dört yüz kırk üçüncü seneyi devriyesine giriyoruz. Yani bin dört yüz kırk iki sene Efendimizin viladeti e, seneleri tamamlanmış. Rabiül Evvel ayının on ikinci gecesi. Yani biliyorsunuz kameri aylarda gün gece ile başlar. Yani cuma gecesi dendiği zaman perşembeyi cumaya bağlayan gece anlaşılır. Onun için Rabiül Evvel ayının on ikincisi, yani pazartesi gecesi, gece İthneyn gecesi, İthneyn ikinci gün yani pazartesi demek. Yani pazarı pazartesiye bağlayan gece Efendimiz sabaha doğru Fecr-i Sadık'ta dünyaya şeref kudüm buyurduğu söylenir. Daha yeni okuduğum bir kaynakta da Efendimiz pazartesi günü kuşluk, kuşluk vaktinde dünyaya şeref kudüm buyurduğu için Vedduha suresi de bu münasebetle nazil olduğunu söylemişlerdir. Vedduha kuşluk vaktine yemin olsun ki demek. Bir manasıyla kuşluk vaktinde bu aleme zuhur eden, şeref kudüm buyuran Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın viladetine yemin olsun ki demek manalarını olduğunu ifade etmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın viladeti bizim için bütün mübarek gecelerden, bütün gecelerden, ömrümüzün en eşref anlarından, hatta Kabe'yi tavaf etmeden ve Arafat'ta vakfede durmadan çok daha önemli, çok daha faziletli, çok daha eşreftir. Hoca Efendi'nin sık sık anlattığı, kendisinin de sevdiği, saydığı Alvarlı Efe Hazretleri ne sormuşlar? En mübarek gece Efendimizin doğum gecesi mi, Kadir gecesi mi, Berat gecesi mi?
Şüphesiz ve tereddütsüz viladet gecesi demiş. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam bu aleme şeref kudüm buyurmasaydı bu alem de olmayacaktı. Allah onu yaratmasaydı bu alemde, dünyada olmayacaktı. Kabe'de olmayacak, Arafat'ta olmayacak. Kadir Gecesi veya Berat Gecesi de zaten olmayacaktı. Çocukluğumuzda ezberlediğimiz ilahi dizelerinde doğmazdı kalbe iman, inmezdi arza Kur'an, mechul olurdu esma, levlake ya Muhammed aleyhisselam ifadeleri. Eğer sen olmasaydın ben alemi yaratmazdım kutsi hadisinden çıkış yaparak kalbe iman da doğmazdı, kainat da yaratılmazdı. Allah'ın esma tecellisini de biz bilemezdik. Bütün bunlar bizim için meçhul olurdu. Ya Muhammed Aleyhisselam, senin doğumun, viladetin sayesinde biz bunlara ulaştık. Bunlara mazhar olduk ve onun sonucunda nice şereflere erdik demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın viladeti, e, o canım o zamanda doğmuş, artık vefat etmiş, ölmüş bir zat olarak bakarsak bu Efendimiz'i tanımama manasına gelir. Çünkü Hucurat suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَعَلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ ilahir. Kat'i biliniz ki Resulullah Aleyhisselam daima içinizdedir. Canım bu ayet o zamanki sahabe-i kirama hitap ediyor da diyemeyiz. Çünkü ayetler bütün müminlere, kıyamete kadar gelen bütün insanlara hitap eder. Öyleyse bu ayette de Cenab-ı Hak bütün müminlere hitap ederek, şu anda bana da size de hitap ederek, ey müminler kat'i biliniz ki Resulullah Aleyhisselam daima içinizdedir. İçimizde canımızın canı, cesedimizin ruhu olarak daima onu içimizde tutmak, onunla bütünleşmek. Özellikle veladet gecelerinde bir defa daha böyle nefis muhasebesi yapmak, Efendimiz Aleyhisselam ile yeniden bütünleşmemize ve bütünleşebildiğimiz ölçüde yeniden dirilmemize sebebiyet verecek. Onunla bütünleşebildiğimiz nispette öldü isek dirilecek, hislerimizi, heyecanlarımızı kaybettiysek yeniden şahlanma, canlanma ve ayağa kalkma imkanı bulacağız.
Bu ayetin üstünde tefsirciler de çok durmuşlar. Ama ben bir iki noktasıyla bu ayetin viladet gecesi bağlantısında bize düşen yönleriyle bazı noktalarına temas edip bu kısaca olacak viladet sohbetini bırakacağım. Buhari-i Şerif'te gelen bir hadis-i şerif var. Hadis rivayet açısından güçlü. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki: İnna Allâhe harrame alel ardı en ye'küle ecsadel enbiya. Allah toprağa peygamberlerin cesedini yemeyi haram etmiştir. Nasıl altın madenini toprak çürütemez? Altınlardan, altın madenlerinden çok kıymetli olan peygamberler, peygamberlerin cesetlerini toprak çürütemez. Aslında Efendimiz Aleyhisselam belki benim cesedimi çürütemez toprak diyecekti. Fakat Efendimiz her zaman tevazu mesleğini esas aldığından ve diğer peygamberleri kendisinden daima üstte gördüğünden diğer peygamberleri de işin içine alarak Allah toprağa peygamberlerin cesedini yemeyi haram etmiştir buyurdu. Evet, sair peygamberlerin bile cesedini toprak çürütemezse, peygamberler peygamberler, peygamberi, Resuller Resulü, şanı, şerefi, şe'ni çok yüce olan La ilahe illallah'tan sonra ikinci büyük rüknün sahibi olan ve Muhammedur Resulullah ile ifade ettiğimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın da cesedini elbette toprak çürütemeyecektir. Nasıl toprağın altına o gün kondu, aynen cesedi devam ediyor. Ettiği gibi. Yine kendisi buyuruyorlar ki, birisi benim kabrimi ziyaret ederse benimden sonra, birisi benim kabrimi ziyaret ederse hayatımda imiş gibi benim ziyaretime gelmiş olur. Manaya bakınız. Ve yine buyuruyor ki dünyanın neresinde olursa olsun ümmetimden bir fert bana salatü selam getirirse melekler onu alırlar ismiyle, ses tonuyla selamını bana getirirler ve Allah benim ruhumu cesedime iade eder ve ben onun selamını alır ve mukabele ederim buyuruyor. Şimdi sormak lazımdır ki acaba yeryüzünde Efendimiz'e salatü selam getirilmedik bir saniye var mıdır? Dünyanın yuvarlaklığı içerisinde, gece gündüzün devranı içerisinde bir buçuk iki milyara bali olan alemi İslam'da her an, her lahza yirmi dört saatin bütün saniye, salise, rabia, hatta aşirelerine kadar Efendimiz'e salatü selam getiriliyor ve her anda demek ki her selamda ruhu cesedine iade ediliyorsa bu kadar salatü selamlarla ruhu daima cesediyle beraber demektir. Tıpkı hayatta olması gibi demektir ki وَعَلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ ayeti bu yönüyle sadece sahabe-i kirama değil, ta kıyamete kadar bütün Efendimizin ümmetine hitap eden bir ayeti kerime, cami bir ayeti kerime oluyor. İşte özellikle veladet gecelerini de vesile kılarak yeniden bir defa daha Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı iyi tanıyarak onunla temas kurabilirsek, özellikle mesela bugün, yarın bir şemail kitabı okuyun. Tirmizi'nin şemaili meşhurdur. Sahih bir rivayetlerle gelmiş, Türkçe'ye tercüme edilmiş. Başka şemail kitapları da var. Efendimizin fiziki yapısını anlatan rivayetler. Hani eskiden böyle ortaokuldayken öğretmenimiz sınıfta yaptırırdı. Elinize derdi çocuklar bir resim alın. Mesela kendi vesikalık resmimizi önümüze koyardık. Derdi ki bize gözünüzü kıpırdatmadan böyle üç dakika dört dakika resme bakın ve sonra başınızı kaldırın karşı duvara veya tavana bakın. Resminizi orada göreceksiniz. Gerçekten siz de deneyin, öyle olursunuz. Resminizi duvarda artık görmeye başlarsınız. Onunla bütünleşmişsiniz. Bazı cemaatlarda rabıta vardır. Şeyhlerinin resmi bütün talebelere dağıtılır. Yatarken ona bakar bakar, yatarken ayrıca bir de kalbi üstüne koyar. Buna rabıta derler. Böyle bir rabıta dinde var mı? Ve Ali İmran suresinin son ayetini bu rabıtaya delil getirirler. Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettekullaha leallekum tuflihun ayeti. Orada ve rabitu, ribat yapınız. Buradaki rabıta, ribat, kafire karşı uyanık göz olma demektir. Uyunu saire olmak demektir ki ribati yevmin fi sebilillahi hayrun mined dünya ve ma fiha. Efendimiz Aleyhisselam Allah yolunda bir saat nöbet, gelecek tehlikelere karşı ribat, dünya ve dünya içindekilerinden daha hayırlıdır buyuruyor.
Ama ben az geriye döneyim. Şimdi resme baka baka o şekli hayalinizde tahayyül ede ede idrakinize, tasavvurunuza, kalbinize indiriyorsunuz ve onunla bütünleşiyorsunuz. İşte peygamberlerin resimlerini yapmak caiz değildir. Haramdır. Eğer ruhsat verilseydi bugünkü ressamlar en mükemmel Efendimiz Aleyhisselam'ın resmini çizerlerdi. Birisi bir yerde hırsızlık yapıyor. Sonra kaçıyor. Birkaç kişi onu görüyor. Gidiyor emniyete, hırsızı tarif ediyor ve oradakiler çiziyor onun robot resmi. Aynen o adam ortaya çıkıyor. Yarım yamalak bir tarifle robot resmi aynen. Halbuki Şemail kitaplarında Efendimiz bütünüyle tasvir edilmiş, hem de kaç rivayette ele alınmıştır. Ve eğer bu tasvirlere göre resmi çizilse en mükemmel resim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek nurani şahsiyeti olacaktır. Bunu niye anlattım? Bugünlerde bir şemail kitabı okuyun. Resmini çizmeyin ama hayalinizde tahayyül, sonra tasavvur etmeye, sonra taakkul etmeye, tasdikle kalbinize indirmeye çalışın. Onunla bütünleşin. Bugün olmasa bile yarın belki rüyanızda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı görecek. Eğer bir defacık onu rüyanızda bile görseniz, öldü ise dirilecek, söndü iseniz, his ve heyecanlarınızı kaybetti iseniz, yeniden şahlanma ve canlanma imkanı bulacaksınız. on dokuzuncu mektupta da geçtiği gibi mucizat bahislerinde Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberliğinden önce idi, kablen nübüvve. Çocukluğu dönemi denebilir mi? Anlaşılsın diye öyle diyelim. Çocukluğu döneminde idi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ağacın altında oturuyordu. Ağaç kuruydu. Dalları yerde kupkuruydu. O orada oturuyor diye. Ağaç ve altı onun manyetik atmosferine girdi diye ağacın dalları bir anda yeşillendi. Kupkuru olan ağaç altı da bir, altı da bir anda zümrüt yeşili haline geldi. Medine'de bir gece gürültü işitildi. Sahabi bunu duyunca acaba dıştan vahşi kavimlerin hücumuna mı maruz kaldık deyip atına binip dehleyen gürültünün geldiği tarafa doğru koşuyordu.
Baktılar ki uzaktan bir zat geliyor. Baktılar ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam, o cesur insan, yiğit insan, lider insan, herkesten önce gürültüyü duymuş. Ebu Talha'nın Katuf tabir edilen Ebu Talha bahçesi hemen komşusu, Katuf tabir edilen atına binmiş, dehlemiş gitmiş tek başına. Hadiseyi tetkik ve teftiş etmiş. Daha yeni gelen, arkadan gelen cemaatine diyor ki artık endişe edilecek bir şey yok, korkacak bir şey yok diyor. Gözü Ebu Talha'ya ilişince ona vecettü feraseke bahran ya Eba Talha diyor. Ey Ebu Talha, senin atını sarsmadan gayet çevik ve çalak, süratli buldum. Halbuki Ebu Talha'nın atı katuf tabir edilen bir at, yürüyüşsüz, miskin, uyuz bir at. At sahibine göre kişner, Efendimiz Aleyhisselam o atın üstüne bindi diye, at onunla temas kurdu diye, eliyle parmağıyla dürttü deh dedi diye, öyle canlandı, çevik çalak hale geldi, süratlendi ki artık aylarca, senelerce Medine iç ve civarında Ebu Talha'nın atını geçebilen bir başka at olamadı. Bir adam geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, dedi ya Resulallah, benim bir çocuğum vardı, öldü. Allah senin duanı reddetmez. Benim dünyada başka kimsem yok. Bana hizmet eden o, o olmazsa ben yaşayamam. Allah senin duanı reddetmez. Gel gidelim başına, bir dua et de Allah onu ihya etsin. Gelsin bana hizmet etsin. Efendimiz olur dedi. La deme adeti değildi. İmam-ı Azam'ın ifadesiyle o kelime-i şehadetin de la'sı olmasaydı hiç la demeyecekti. Eşhedü en la ilahe illallah derken la demek iman etmenin şartı. Arkasından illallah gelecek. Tanrılar yok manasında la. Olur dedi. Efendimizin elinden tuttu o adam. Gittiler. Bir dere içerisinde çocuğu daha yeni ölmüş. Efendimiz çocuğun başında seslendi ona, nefes etti. Ya feta dedi, daha diyecekleri vardı demeden o ölü çocuktan lebbeyk ve sa'deyk ya Resulallah diyerek ses geldi.
Efendimiz ona dünyaya gelmek, babana hizmet etmek mi, orada kalmak mı dedi. Ben burada daha iyi oldum, daha hayırlılarını buldum, orada kalmayı tercih etti. Bunun gibi yüzlerce vak'a vardır. Gözünde arıza olan Hazreti Ali'ye Hayber'de tükürüğünü temas edince şifaya olup gözü bir daha o göz ağrısını çekmemesinden elinde tozlara atıp ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rame, hem hicret esnasında evinden çıkarken Mekke-i Mükerreme'den, hem Huneyn'de, hem Bedr-i Kübra'da, hem Uhud'da o toz parçacıklarının her biri şimdi polislerin böyle gözümüze sıktığı o zehirli gazlar gibi her bir düşmanın gözüne kadar gidiyor ve onları tarumar ediyordu. Dostlara bir şifahane ve onları diriltecek bir nefes, aynı zamanda düşmanlara karşı da bir bomba olan elinden, vücudundan, uzvundan tutunuz, mübarek nefesine kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile temas kuranlar dirilmiştir, dirileceklerdir. Ve öbür alemde de Efendimizin inşallah şefaatine mazhar olacaklardır. Hizmetin sadr-ı evvelinde altmışlı, altmış altıdan sonra yetmişe, yetmişli yılların başında seksene kadar hemen hemen her gün rüyasında birkaç arkadaşımız, belki daha fazla, anlatılanlar öyleydi. Rüyasında Efendimiz'i gördüklerini anlatırlardı. Hoca Efendi'nin o Bornova'da yaptığı vaazlarında, hele hele hutbelerinde ben şimdi İzmir'e gidiyorum bir bakacağım diye anlattığı o coşkun hutbesinde o rüyayı görenin Efendimizle teması, onu tanıyorum, o da rahmetlik oldu. Cemaat canlanıyordu, nefes buluyordu, tıpkı elektriklerin canlı olan elektrik santral merkezine bağlanması gibi. Eğer merkeze bağlanırsa elektrik gelir ve canlanır, aydınlanırsınız. Evet, her şeyin merkezi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bağlanma ve onunla temas kurma. Evet, tekrar ediyorum, öldü isek dirilmemize, söndü isek, his ve heyecanlarımızı kaybetti isek yeniden şahlanmamıza ve canlanmamıza sebebiyet verecektir. Bu Azerbaycan'ın şanlı şairlerinden Nizami.
Nizami Mahzen-i Esrar Nam kitabında şöyle Efendimiz'den bahseden şiirlerinden sonra bir nefes sesini kaldırarak Efendimiz'e hitap eder. Ruhaniyatına sığınır. Ya Resulallah der artık, Arap dünyasında kaldığın yeter, ne olur. Allı valalı atına binsen de bahtı kararmış olan Türk'ün dünyasına gelsen, zuhur etsen, şeref kudüm buyursan, dirileceğiz, ayağa kalkacağız der. Ben de bütün canı gönlümle buna inanıyorum. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın rüyasında görünmesi. Başka bir deyişle Üstad Hazretleri sıradan şarktaki alimlerden, kitap okuyan insanlardan bir tanesiydi. Ama kendisinde heyecanlanma olması, ruh bulması, rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmesinden sonra olmuştur. Diyor ki kıyamet kopmuş, İnsanlar haşir meydanında, benim de derdim Efendimiz'i hele bir haşirde, haşir meydanında göreyim istiyorum. Nerede görebilirim? Düşündüm, nasıl olsa sırattan geçecek, sıratın başında bekledim diyor. Ve sonra Efendimiz Aleyhisselam şeref kudüm buyurdu. Yaklaştım, elinden öpmek istedim. Bizim Anadolu örfünde meşhurdur. Efendimiz Aleyhisselam benim başımdan öptü ve sonra sen başkasına soru sormaman şartıyla sana ulum talim edilecek dedi. İşte ondan sonra İstanbul'da Şekerci Hanı'nda bütün sorulara cevap verilir fakat sual sorulmaz levhasını asmış. Anadolu'dan, İstanbul'dan gelen ulemanın bütün sorularına cevap vermiş. Herkes hayrette kalmış ve ondan sonra Bediüzzaman lakabını almıştır. Ve yine Sünuhat'ta diyor ki bir gün Efendimizin huzurunda idim. Bana Kur'an'dan ders vereceklerdi. Sonra kapı açıldı. Tepsi gibi bir şeyin üstünde, üstünde Kur'an olan bir şahıs içeriye girdi. Efendimiz Aleyhisselam derhal kıyam buyurdu. Ayağa kalktılar. Kur'an'ın geldiğini görünce Efendimiz ayağa kalktılar ve sonra bu bir işaret ve beşarettir ki Kur'an layık olduğu mualla mevkiyi yeniden ihraz edecektir. Bu veladet geceleri bununla alakalı yeniden bir defa daha gözden geçirilmeli. Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerifi okunabilir. Ama böyle makamla, sada ile güzel makam ediyor öyle dinleme değil. Kendiniz evinizde alın, o beş bölümden ibaret olan o başta Allah adı zikredelim evvela ile başlayan tevhidname, sonra merhabalarla devam eden, sonra Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam ifadeleriyle de devam eden Efendimiz Aleyhisselam'ın Miraçnamesi. Okuyun, ben hayatımda bir kişi gördüm. Mevlid-i Şerif'i dinlerken hıçkıra hıçkıra ağlayan insan. Oradaki manaları anlasak, merhabalarla bütün semavatın kapısı nasıl ona açıldı anlasak, bizler de ayağa kalkacak. Hoca Efendi her Efendimizin adını anınca yerinden şöyle bir kıpırdanıyor. Tazim hareketi yapıyor. Herhalde derin bir şey bu. Bunun perde arkasını iyi incelemek lazım. Ve böylece Efendimizin öyle bin dört yüz kırk üç sene önce doğum gecesini sıradan kutluyor gibi değil de gerçekten tala'al bedru aleyne min seniyetil veda vecebe şükrü aleyne mâdâ Allahu da. Efendimizin Medine'ye şeref kudüm buyurmasında Medine halkının dediği gibi Medine'ye doğdu. Onların gönüllerine doğdu. Şimdi de bizim gönlümüze, kalbimize, his ve heyecanlarımıza doğacak ve böylece şükür yapmak da bize vacip olacak. Bu ruh içerisinde inşallah bunu çok iyi değerlendirmeye çalışacağız. Evet, viladet gecenizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak bu ruhla ruhlanmaya, bu ruhla şuurlanmaya, yeniden Muhammedileşmeye aleyhisselam muvaffak kılsın ve Efendimiz Aleyhisselam'ı kendi içimize, kendi hanemize, kendi gönül dünyamıza davet edelim. Bulunduğumuz ülkelere davet edelim ve inşallah o da şeref kudüm buyuracaktır. Çünkü onun kitabında az önce dedim, hayır demek, la demek yoktur. Davet edilen yere gidin, kendi emridir. Biz de gönlümüze davet ettiğimiz zaman o da gelecek, şeref kudüm buyuracak ve inşallah bizler dirileceğiz. Cenab-ı Hak onu tanımaya, arkasından hüve hüvesine gitmeye, davasını davamız, kitabını kitabımız, sünnetini sünnetimiz yapmaya muvaffak kılsın. Ahirette şefaat-ı uzmasına mazhar eylesin. Amin bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.